Yeniden birlikteyiz sizlerle. Takımları oyun alanına bekliyoruz. Çok kısa bir süre içinde sahaya gelecek iki ekip ve mücadele başlayacak. Çok küçük boşluklar var sevgili seyirciler Eryaman Stadında. Maça ilginin oldukça yüksek olduğunu söylemeliyim. Önceki günlere göre daha serin bir akşam. Yaklaşık başlamak üzere ilk düdük sesi geldi. Maç başladı. Dolandırıyor Salih. Dele Alli'yi düşünüyor ama top çok hızlı out. Savunma arkasına doğru. Makeda yetişemiyor. Dele Alli yanında içeriye doğru göndermeyi tercih etti. Weghorst bırak, Salih'ten sekti. Şut pozisyonu. İyi bir vuruş gelmedi. Pedrinho. Şimdi sakatlık geçiren Porto yaptı ortayı. Gol pozisyonu. Kafayla Weghorst topu alana gitti. Weghorst attı. Weghorst ama bu arada yardımcı hakemin offside bayrağı havada. Wout Weghorst. İbrahim Çağlar Uyarcan bayrağını kaldırdı. Pozisyon ekranda. İşte pozisyon. Weghorst kale alanında kafayla tamamlıyor. Tekrar onun koşu yoluna. Orta hazırlığı Rozier kapatmak istiyor ceza alanına. Havalandırdı içeriye. Kafa vuruşu gol! Top ağlara gitti. Berisce. Berisce 26. dakika. Ankaragücü 1-0 önde Berisce. Büyük sevinç yaşıyor Ankaragücü takımı. Giorgi Beridze. Ömer Erdoğan oyuncusunu alkışlıyor. Farklı açılardan golü izleyeceğiz az sonra. Masuaku ortaladı. Gol pozisyonu dokunamadı Muleka. Aribi. Dele Alli yeniden. N'Koudou. Cezaları Weghorst. Son anda kaleci ikinci hamle gol. Topu ağlara gönderdi Muleka. Cevap gecikmiyor Beşiktaş'tan 30. dakika. Muleka durum 1-1. Ankaragücü'nün gol sevinci 4 dakika sürdü. Muleka'nın golü 1-1. Oğuz uzak bölgede. Onu düşündü. Oğuz'a doğru. İçeriye kale alanı müdahale. Son anda müdahale Masuaku. Korner.
N'Koudou daha içeride. Şimdi sağ kanada. Yerden orta. Kademede Weghorst yükselecek. Kafayla indirdi, gol pozisyonu. Şut, gol! Top ağlara gitti Dele Alli. Dele Alli attı. Türkiye kariyerinde ilk gol. Dele Alli. 35. dakika Beşiktaş. 1-0'dan dönüş yapıyor 2-1. Weghorst indirdi. Golü yine hazırladı. Bu kez tamamlayan Dele Alli. N'Koudou ceza alanı içinde. Dört arkadaşı var. Döndü ortaya, hiçbirine değil. Bu arada yardımcı hakemin işareti var. Topun çizgiyi geçtiğini işaret ediyor. Uzak noktadaki yardımcı olduğu yere Makeda. Makeda ondan önce izin vermiyor ve Ankara'da ilk yarı bitti. 3 gol var. İkisi Beşiktaş'tan. Ankaragücü 1, Beşiktaş 2 ilk yarı skoru. Muleka, Dele Alli, Beşiktaş'ın gollerini atan isimler arka arkaya görüntüye geldi. Gol perdesini açan Gürcü oyuncu Beridze. Ankaragücü ikinci yarıya başladı. Sol kanada ceza alanı Beridze. Beridze gol pozisyonu vurdu Beridze. Beridze attı. Kendisinin ve takımının ikinci golü. İkinci yarıdan ilk tehlikesi golle sonuçlandı. 47. dakika 2-2. Ankaragücü takımı beraberlik golünün sevincini yaşıyor. Tribünler de öyle. Tam 4 gol var mücadelede şu ana dek. Tolga havalandırdı ceza alana doğru. Kafayla müdahale, savunmasına yardım var. Geriye döndü N'Koudou. Şut pozisyonu üstten al. Salih Uçan. İşaret geldi. Salih. Salih sert gönderdi. Müdahale var Marlon'dan. Taca atıyor Brezilyalı oyuncu. Mujakic. Tehlike geçmiş değil Muleka. Kafayı vurdu, uzandı Bahadır. Fıratcan mücadelesi. Çizgiye indi. Sert gönderdi, gol pozisyonu. Dokunamadı Weghorst. Weghorst yakın mesafeden dokunamadı. Weghorst açıdan aldı. Döndü içeriye. Gol pozisyonu Dele Alli. Dele Alli dokunamıyor topa. Yüksek bir top geldi. Dele Alli görüntüde. Doğru Weghorst. Weghorst çevirmek isteyecek. Öyle de yaptı. Ceza alanında tehlike sürüyor Salih. Kale alanı üzeri. Kafayla müdahale. Beşiktaşlı oyuncular itiraz ediyor şu anda Mete Kalkavan'a. Ankaragücü'nde ceza alanı içinde sakatlık.
İki takım oyuncuları da o bölgede. Arasında pozisyonu izledi. Ve penaltı noktasını gösterdi. Mete Kalkavan penaltı noktasını gösterdi. 73. dakika. Beşiktaş penaltı kazandı. Elle oynama kararı geliyor. 2-2 devam eden mücadelede. Beşiktaş için öne geçme şansı. N'Koudou. N'Koudou geliyor, vuruyor ve gol atıyor. Kevin N'Koudou 3-2. Beşiktaş bir kez daha önde. Dakika 74, penaltı golü. Ankaragücü 2, Beşiktaş 3. Gollü mücadelede. Sahne alan şimdi N'Koudou. Bu sezon penaltıdan Beşiktaş'ın bulduğu ikinci gol. Alanyaspor mücadelesinde Ghezzal atmıştı. Ve Tolga'nın ortası, ceza alanına iniyor top, kafayla dokunuyor ve Tolga havalandırdı içeriye doğru. Kafayla dokunup Tolga orta, ceza alanı Rozier. Rozier geliyor Tolga'dan uzak bölgeye, Atakan yükseldi, kafayı vurdu, dışarı attı. Atakan. Kafa vuruşu çok etkili değil. İyi noktada aslında topla buluşuyor ama dışarı attı Atakan.
Avec impatience, eh bien sachez que moi aussi, aujourd'hui on a rendez-vous avec un match de la Super League turque. Ça va se jouer dans une très très belle ambiance, hein, comme souvent dans cette compétition. Bon, je suis bien installé, comme vous, prêt à... Ouais, bonne sortie, Atiba Hutchinson. Tire. Oh l'arrêt. Oh l'arrêt, la belle intervention, magnifique. Ah, le ballon qui est donné en profondeur. Ouais, il élimine son vis-à-vis. Ouais. Michy Batshuayi. Hors-jeu signalé sur cette action. Mauvais placement par rapport à la défense. Michy Batshuayi. Michy Batshuayi qui a fait la passe dans le trou, attention. Et le but! Le premier but du match, le voici.
Ah, bizarre hein, quand même le positionnement dans les buts. C'est clair que même avec la meilleure détente du monde, c'était compliqué. Il va être à bout portant. Le gardien qui ne peut que repousser, c'est pas terminé. Tac. La contre-attaque qui se développe petit à petit. La défense qui maîtrise la situation. Le centre tendu. Le gardien qui repousse, attention. Le ballon qui lui revient, c'est bien joué. L'égalisation au bout peut-être. Excellent plongeon du gardien sur cette action. Difficulté, changement tactique. C'est peut-être ce qui manquait à son équipe. Oh, le montant! La tête qui était pas mal assurée. Il s'en est fallu de rien qu'elle ne soit cadrée. Corentin Rosier. Occasion pour Batshuayi. Et le but de Batshuayi. Ouais, il était quand même idéalement placé pour marquer. Ça aurait été étonnant qu'il rate ça à cette distance.